Yusuf Deniz. Yusuf Deniz. Küstük mü? Yusuf. Nerede Yusuf? Yusuf anneye küsmüş. Neden küstün sen anneye Yusuf? Sen neden küstün anneye? Küstün mü sen bana? Hadi gel barışalım. Bak sana ne vereceğim Deniz. Bak sana ne vereceğim. En sevdiğin. Yusuf Deniz. O zaman ben içeceğim. Ben içeceğim o zaman. Deniz'in en sevdiği ne? Evet, pişi suyu. Bir şey suyu. Bir şey suyu. Bir şey suyu değil, meyve suyu. Aç bakalım. Saçlarını düzeltelim. Aç bakalım, açabileceğim mi? Aferin sana. Aferin oğluma. Aferin, çöplerini de yere atmaz. Aferin oğluma. Ya Allah. Haydi Yusuf Deniz. Hoppala. Oo. İç bakalım şimdi. Sıkmadan iç, dökülmesin. Evet, Yusuf Deniz bu şekilde meyve suyusunu tekte içiyor. Tek yudumla. Değil mi? Hiç konuşmuyor da. Siz de böyle içebiliyor musunuz?